Hiçbirinin sizi sevip sevmediğini merak ettiğiniz ama duygularını sakladığını hissettiniz mi? Bu, özellikle işaretlerin ince ve her zaman belirgin olmadığı durumlarda birçok kişinin karşılaştığı bir sorudur. Bu içerikte bir kadının birine ilgi duyduğunda ama bunu gizlemeyi tercih ettiğinde sergilediği jestler ve davranışları keşfedeceğiz. Sözsüz ifadelerden günlük küçük davranışlara kadar satır aralarını çözmenize yardımcı olabilecek ve belki de fark etmediğiniz gizli ilgiyi ortaya çıkarabilecek ipuçlarına sahip olacaksınız. Öncelikle bazı kadınların ilgilerini gizlice gösterdiğini anlamak önemlidir. Bu da gözden kaçabilir. Bu makale boyunca kadınların ilgilerini belirgin hale getirmek istemediklerinde benimsedikleri 9 yaygın tutumu göreceğiz. Numara 1. Küçük jestlerin gücü. İnsan etkileşimlerinin geniş evreninde küçük jestlerin sahip olduğu gücü çoğu zaman unuturuz. Bunlar, kelimelerin asla ifade edemeyeceği duyguları ortaya çıkarabilecek sessiz ama son derece etkili bir iletişim biçimidir. Romantik ilgi söz konusu olduğunda bu jestler daha da anlamlı hale gelir. Kendinizi arkadaşlar ve tanıdıklarla çevrili bir sosyal ortamda hayal edin. Belirli bir kişinin doğrudan gözlerinizin içine bakmaktan kaçındığını, bunun yerine etrafındaki herkesle canlı bir şekilde etkileşime girdiğini fark ediyorsunuz. İlk bakışta bu, açık bir ilgisizlik işareti gibi görünebilir. Ancak bu tutum genellikle kişinin henüz açığa vurmak istemediği bir duygu fırtınasını gizler. Bu dinamik, her hareketin savunmasızlıkları açığa çıkarmamak için dikkatlice hesaplandığı duygusal bir satranç oyununa benzetilebilir. Kişi başkalarıyla canlı bir şekilde konuşuyor olabilir, ancak aslında duygularını açığa vurmamak için doğrudan temastan kaçınıyor. Bu davranış, olası reddedilme veya yargılardan korunmanın bir yoludur. Bunun ardındaki psikoloji, basit bir bakışın derin duyguları açığa çıkarabileceği korkusunun, kişinin görünmez bir bariyer oluşturmasına yol açtığını gösteriyor. Sizinle değil, herkesle etkileşimde bulunarak. Bunun yanı sıra doğrudan bakıştan kaçınma seçimi, duygusal olarak yüklü bir durumda kontrolü elinde tutmanın bir yolu olabilir. Başkalarıyla etkileşime girerken kişi kontrol altında olduğunu hissedebilir, oysa doğrudan bir bakış kontrol edilemeyen bir dizi duyguyu tetikleyebilir. Bağlanma arzusu ile kendini açığa vurma korkusu arasında hassas bir danstır. Bu etkileşimin diğer tarafında olan biri için bu davranışın mutlaka bir ilgisizlik işareti olmadığını fark etmek önemlidir. Aslında tam tersi olabilir. Birisi doğrudan size bakmaktan kaçındığında ancak diğer insanlarla canlı bir şekilde etkileşime girdiğinde Bu, ifade etmeyi henüz bilmediği duygularla başa çıkmaya çalıştığının bir işareti olabilir. Bu nedenle benzer bir durumda bir dahaki sefere bulunduğunuzda küçük jestlerin ve kaçınılan bakışların, kelimelerin asla söyleyemeyeceği çok daha fazlasını söyleyebileceğini unutmayın. Bunlar, insan etkileşimlerinin karmaşık yapbozunda, çoğu zaman yüzeyin altında gizli kalan duyguların derinliğini ortaya çıkaran değerli ipuçlarıdır. Bu sessiz dili tanıyarak ve saygı göstererek daha özgün ve anlamlı bağlantılar için kapılar açabilirsiniz. Numara 2. Kaçamak bakışlar oyunu. Sosyal etkileşimler dünyasında en açıklayıcı jestlerden biri bakışın kaçırılmasıdır. Biri size baktığınızda sürekli bakışlarını kaçırıyorsa, bu gizli bir ilginin açık bir işareti olabilir. Bu davranış size gerçekten ne hissettiğini fark etmenizi önlemeye yönelik bir girişimdir. Sanki bakışlarını kaçırarak henüz paylaşmaya hazır olmadığı bir sırrı korumaya çalışıyor gibidir. Kendinizi bir parti veya sosyal toplantıda hayal edin, bakışlar kısa bir an için kesişir. Sadece onun hızla gözlerini kaçırması için. Bu küçük jest önemsiz görünebilir. Ancak ilginin en eski ve evrensel işaretlerinden biridir. Bakışın kaçırılması genellikle güçlü duygular uyandıran birinin önünde bulunulduğunda ortaya çıkan savunmasızlıkla başa çıkmanın bir yoludur. Ancak bekleyin, çünkü kaçırmak istemeyeceğiniz daha da ilginç bir şey var. Bu videonun sonunda genellikle gözden kaçan ama ilgisinin en açık işareti olabilecek şaşırtıcı bir davranışı açıklayacağım. O zamana kadar benimle kalın. Bakışı kaçırma eylemi, bağlanma arzusu ile kendini açığa vurma korkusu arasında hassas bir danstır. Birçok kişi için göz temasını sürdürmek zor olabilir. Çünkü gözler ruhun pencereleridir. Kelimelerin ifade edemeyeceği duyguları açığa çıkarırlar. Biri bakışını kaçırdığında duygularının yoğunluğunu GİZLEMEYE çalışıyor olabilir, bir kayıtsızlık cephesi koruyarak. Bu etkileşimin diğer tarafında olan biri için bu jestin mutlaka bir ilgisizlik işareti olmadığını fark etmek önemlidir. Aslında tam tersi olabilir. Bakışını kaçırarak kişi aslında hissettiği bağlantının gücünü kabul ediyor, ancak bunun duygusal etkileriyle henüz başa çıkmaya hazır değil. Sizi savunmasız hissettiren birinden bakışınızı kaçırma hissini hiç yaşadınız mı? Bu deneyim sizin için nasıldı? Yorumlarda paylaşın.
ve bu anların ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim. Bu duygusal sularda gezinmek için diğer kişinin göz teması kurması için kendini güvende hissetmesini sağlayacak bir ortam yaratmaya çalışın. Samimi bir gülümseme, nazik bir söz veya anlayışlı bir jest, buzu kırmaya ve gerçek duygunun ortaya çıkmasına izin vermeye yardımcı olabilir. Bu işaretlere dikkat ederek onun eylemlerinin ardındaki gerçek niyetleri anlamaya başlayabilirsiniz. Bu jestler her ne kadar ince olsa da daha derin ve anlamlı bir bağlantıyı keşfetmek için bir davettir. Bu dinamiği tanıyarak ve saygı göstererek gerçek duygunun çiçek açabileceği bir alan yaratabilir ve her ikiniz de daha anlamlı bir ilişkinin potansiyelini keşfedebilirsiniz. Numara 3. Grup konuşmalarının dinamiği. Bir grup ortamında kahkahalar ve kelime alışverişleri arasında özellikle sosyal etkileşimler söz konusu olduğunda ince bir dans gerçekleşiyor. Bir grup konuşmasında olduğunuzda onun özellikle size nasıl tepki verdiğini gözlemlemek, gizli duyguları hakkında çok şey ortaya çıkarabilir. Eğer sizinle farklı bir şekilde davranma eğilimindeyse, bu sizi özel bir şekilde gördüğünün bir işareti olabilir. Her ne kadar bunu saklamaya çalışsa da. Kendinizi arkadaşlarınızla bir çemberde hayal edin, konuşmalar doğal bir şekilde akıyor. Herkes gülerken ve katılırken belirli bir kişinin doğrudan göz teması kurmaktan kaçındığını fark ediyorsunuz. Bu davranış rahatsızlık ve çekingenlikten kaynaklanabilir ve doğrudan size bakmak onu savunmasız ve açıkta hissettirebilir. Bu yüzden kendi duygularını korumak için bir grup ortamında bu tür bir göz temasından kaçınmak yaygındır. Ancak görünen ilgisizliğe aldanmayın. Çoğu zaman görülmediğini düşündüğünde sizi gizlice gözlemliyor olabilir. Bu kaçamak bakışlar açığa vurmak istemediği bir ilginin işaretidir. Duygusal bir saklambaç oyunu oynuyormuş gibi niyet gerçek duygularını gözden uzak tutmaktır. Bu dinamik her kişinin dikkatlice inşa edilmiş bir rol oynadığı bir tiyatro oyununa benzetilebilir. Ancak sözsüz eylemler ve tepkiler altta yatan senaryoyu ortaya çıkaran gerçek diyaloglardır. Konuşurken veya hareket ederken bakışlarını diğer insanlara çevirdiğinde aslında duygularını açığa vurmamak için bir koruma bariyeri oluşturuyor. Dikkatle bakarsanız dikkat etmiyormuş gibi davransa bile hala ilgiyle sizi izlediğini fark edebilirsiniz. Bu kaçamak bakışlar karanlıkta parlayan küçük fenerler gibidir, sizi gölgelerde saklanan gerçeğe yönlendirir. Kelimelerin ve yüzeysel jestlerin ötesine bakmanız için bir davettir.
ve daha derin bir düzeyde gerçekten neler olup bittiğini görmenizi sağlar. Bu işaretlere dikkat edenler için anahtar dikkatli gözlemdir. Varlığınızda davranışının önemli ölçüde değiştiğini fark ederseniz, örneğin temastan kaçınmak veya bakışlarını aşağı indirmek gibi, bu size karşı duygularının güçlü olduğunu ancak onları saklamaya çalıştığını gösterebilir. Peki ya siz bir grup konuşmasında bu incelikleri hiç fark ettiniz mi? Nasıl tepki verdiniz? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın ve sosyal etkileşimlerin gizemlerini birlikte çözelim. Numara 4. Dikkatli algılama ve ince ipuçları. Birinin bize gönderdiği ince işaretleri algılama sanatı, duygusal bir dedektif oyunu gibidir. Onun varlığınızdaki davranışlarına dikkat ettiğinizde saklamaya çalıştığı duygular hakkında değerli ipuçları keşfedebilirsiniz. Göz temasından kaçınıyor veya bakışlarını aşağı indiriyorsa henüz ifade etmeye hazır olmadığı güçlü duyguları GİZLEMEYE çalışıyor olabilir. Kendinizi her şeyin normal göründüğü sıradan bir buluşmada hayal edin. Ancak yanınızdayken farklı davrandığını fark ediyorsunuz. Belki doğrudan gözlerinizin içine bakmaktan kaçınıyor veya belki fiziksel bir yakınlık arıyor, hafif dokunuşlar veya yanınızda bulunma yoluyla. Bu küçük jestler bir araya geldiğinde duygusal bir yapbozun parçaları gibidir ve onun duygularının daha net bir resmini ortaya çıkarır. Haydi bunu biraz daha eğlenceli hale getirelim. Hiçbirinin işaretlerini çözmeye çalışırken buldunuz mu kendinizi? Sizi en çok etkileyen jestler veya davranışlar nelerdi? Yorumlarda anlatın, ipuçları ve deneyimler paylaşalım. GİZLEMEYE çalışsa da size ilgi duyan bir kadın, yakınlarda olmak için bahaneler üretebilir, ister bir konuşma sırasında kolunuza hafifçe dokunarak, ister bir buluşmada yanınıza yaklaşarak. Bu jestler bir nesneyi verirken parmaklarınızın birbirine değmesi veya yanınızdayken hafifçe eğilmesi gibi incedir. Çoğu zaman bu davranış bilinçsizdir çünkü beden ilgi uyandıran birine yakın olma eğilimindedir. Ancak çok yaklaştığını fark ederse bunu gizlemek için hızla uzaklaşabilir ve diğerleriyle daha fazla etkileşime geçebilir. Bağlanma arzusuyla keşfedilme korkusu arasında bir yakınlık ve mesafe oyunudur. Peki ya siz? Biri size ince bir şekilde yaklaşmaya çalıştığında bunu fark ettiniz mi? Nasıl tepki verdiniz? Bu hikayeleri yorumlarda paylaşalım ve bu işaretleri nasıl yorumlayacağımızı birlikte keşfedelim. Dikkatli algılama bu gizemleri çözmenin anahtarıdır. Onun her ne kadar gizli de olsa yakınlarda olmaya çalıştığını fark ederseniz bu özel bir ilginin açık bir işaretidir. Bu jestler çoğu zaman kelimelerden daha yüksek sesle konuşur ve onun saklamaya çalıştığı duyguları anlamanın anahtarı olabilir. Bu nedenle bu işaretleri fark ettiğinizde bunların daha derin bir bağlantı keşfetmek için davetler olduğunu unutmayın. Bu jestlere dikkat ederek ve saygı göstererek gerçek duyguların ortaya çıkabileceği bir alan yaratabilir ve her ikiniz de daha anlamlı bir ilişkinin potansiyelini keşfedebilirsiniz. Numara 5. İşaretlerin sıklığı ve doğallığını çözmek. İnsan etkileşimleri dünyasında ilgi işaretleri ince ve çoğu zaman kafa karıştırıcı olabilir. Ancak bu dokunuşlar ve yakınlaşmaların sıklığı ve doğallığına dikkat ettiğinizde bunların ardındaki gerçek niyeti fark etmeye başlayabilirsiniz. Sanki bir yapboz parçası gibi parça parça birleştirerek bütün resim oluşmaya başlar. Kendinizi iş veya okul gibi sosyal bir ortamda hayal edin ve belirli bir kişinin her zaman yakınlarda olduğunu fark etmeye başlarsınız. Kafeteryada, spor salonunda veya sosyal toplantılarda sizinle aynı yerlerde daha sık görünür. Başlangıçta bu bir tesadüf gibi görünebilir, ancak bu karşılaşmalar sıklaştıkça sizinle anları paylaşmanın ve yakınlaşma fırsatları yaratmanın yollarını aradığı olasıdır. Bu yakınlık arayışı ince ama güçlü bir ilgi göstergesidir. Sanki etrafınızda bir çekim alanı yaratıyormuş gibi etkileşimlerinizin doğal ve kendiliğinden gerçekleşebileceği bir alan yaratmaya çalışıyor gibidir. Bu strateji duygularını doğrudan açığa vurmadan etrafınızda olmasına ve tepkilerinizi gözlemlemesine olanak tanır. Sizinle sürekli karşılaşan biriyle hiç karşılaştınız mı? Neredeyse planlanmış gibi mi? Bu tesadüflere nasıl tepki verdiniz? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu karşılaşmaların basit bir tesadüften daha fazlası olabileceğini birlikte keşfedelim. Bir diğer açıklayıcı işaret, bu tutumları yalnızca sizinle tekrarlamasıdır. Başka insanlarla aynı davranışı sergilemiyorsa, bu sizi sıradanın ötesinde bir şekilde gördüğünün açık bir işaretidir. Bu davranıştaki ayrıcalık sizin onun için sıradanın ötesinde bir ilgi uyandırdığınızın bir ipucudur. Profesyonel ortamlarda bu yakınlaşma daha ince yollarla kendini gösterebilir. Belki ofisinizin önünden geçmek için bahaneler bulur veya katıldığınız konuşmalara katılır. Bu niyeti belirlemenin anahtarı, bu karşılaşmaların sıklığı ve gerçekleşme şeklidir. Eğer sürekli yakında görünüyorsa ve etkileşim için her fırsatı değerlendiriyorsa, bunun ardında ince de olsa özel bir ilgi olduğuna dair bir işarettir. Peki ya siz sürekli yakınlarda görünen ve etkileşim için her fırsatı değerlendiren birini fark ettiniz mi?
Bunun sadece bir tesadüf olmadığını nasıl fark ettiniz? Yorumlarda fikir alışverişinde bulunalım ve bu işaretleri birlikte çözelim. Bu nedenle bu davranışlara dikkat ederek onun eylemlerinin ardındaki gerçek niyetleri anlamaya başlayabilirsiniz. Bu işaretler her ne kadar ince olsa da daha derin ve anlamlı bir bağlantı keşfetmek için bir davettir. Bu dinamiği tanıyarak ve saygı göstererek gerçek duyguların çiçek açabileceği bir alan yaratabilir ve her ikiniz de daha anlamlı bir ilişkinin potansiyelini keşfedebilirsiniz. Numara 6. Sinirlilik ve gergin gülümsemeler. Duygular oyunu birisi gerçek duygularını saklamaya çalıştığında beden genellikle zihnin saklamaya çalıştığını açığa çıkarır. İlginin en açık işaretlerinden biri yanınızdayken sinirlenmesi veya gergin bir şekilde gülümsemesidir. Hafifçe kekelemek veya elleriyle oynamak gibi küçük jestler varlığınızın duygusal olarak önemli bir etkisi olduğunu gösteren göstergelerdir. Kendinizi yaklaştığınızda onun gergin bir şekilde gülümsemeye veya saçlarıyla oynamaya başladığını fark ettiğiniz bir senaryoda hayal edin. Bu davranışlar her ne kadar ince olsa da onu çeken birinin yanında olmanın getirdiği kaygı ve heyecanın bir yansıması gibidir. Sanki bedeni onun sır tutmaya çalıştığı duyguları açığa vuran istemsiz bir dans içindedir. Bu işaretler kontrol edilmesi kolay değildir çünkü bunlar bedenin doğal tepkileridir. Biri ilgileniyor ancak açık olmamaya çalışıyorsa, bu davranışlar duyguların yoğunluğuyla başa çıkmanın bir yolu olarak ortaya çıkar. Bağlanma arzusu ile keşfedilme korkusu arasında hassas bir oyun gibidir. Yanınızda biri sinirli veya gergin görünüyorsa hiç bulundunuz mu? Bu işaretlere nasıl tepki verdiniz? Hikayelerinizi yorumlarda paylaşın ve bu anların görünenden daha fazlasını nasıl ortaya çıkarabileceğini birlikte keşfedelim. Onun sizinle diğer insanlara kıyasla nasıl davrandığı da açıklayıcı olabilir. Başkalarıyla rahat ve rahat görünüyorsa ancak yanınızda daha gergin ve sinirli görünüyorsa bu, onun size özel duygular uyandırdığının güçlü bir göstergesidir. Bu zıtlık yüzeyin ötesinde daha fazla şey olduğunun en açık işaretlerinden biridir. Bu ayrıntılar, duygularını anlamanıza ve nasıl devam edeceğinize karar vermenize yardımcı olabilir. Başkalarının yanında normal davranıyor ama yanınızda belirgin şekilde gergin veya garip davranıyorsa, Bu, ilginin güçlü bir göstergesidir. Bu sinirlilik, saçla oynamak, dudakları ısırmak veya sürekli kıyafetlerini düzeltmek gibi çeşitli şekillerde ifade edilebilir. Bu jestler, çekici bulduğu birine yakın olmanın getirdiği kaygıyı yansıtır. Peki ya siz? Yanınızda biri farklı davrandığını hiç fark ettiniz mi? Bu durumu nasıl yönettiniz? Yorumlarda ipuçları paylaşalım ve bu işaretleri nasıl yorumlayacağımızı birlikte öğrenelim. Bu nedenle bu işaretlere dikkat ederek onun eylemlerinin ardındaki gerçek niyetleri anlamaya başlayabilirsiniz. Bu jestler her ne kadar ince olsa da daha derin ve anlamlı bir bağlantı keşfetmek için bir davettir. Bu dinamiği tanıyarak ve saygı göstererek gerçek duyguların çiçek açabileceği bir alan yaratabilir ve her ikiniz de daha anlamlı bir ilişkinin potansiyelini keşfedebilirsiniz. Bu ipuçlarını beğendiyseniz ve ilişkiler ve derin bağlantılar hakkında daha fazla içerik almaya devam etmek istiyorsanız kanala abone olun. Böylece bir sonraki videolarımızı kaçırmazsınız. Yarın görüşürüz.